Bazen hayat bize beklenmedik sürprizler yapıyor. Böyle tuhaf tesadüflerle karşılaşıyoruz. Feyzi'ye baksana. İlk karşılaştığımızda kavga ettiğim biriydi. Şimdi neredeyiz? O Feyzi kardeşimin eşi olacak.
Onun için derler ki hiç kimseyi hafife almamalısın.
Bir şeyi fark ettin mi? Feyzi burada olduğu süre boyunca hiç konuşmadı. Sanki zorla getirilmiş gibi.
Ne bekliyordun ki? İlk defa kız istemeye geliyor. Hoplayıp zıplayacak mıydı?
<laughs> Ben de öyle yapmak istemiştim. Sana yüzük vermeye geldiğimde.
Evet ama o durum çok farklıydı. Sen beni çok seviyordun.
Nasıl? Yani Feyzi Nimra'yı sevmiyor mu?
Haris, sevgi dediğin şey her kalpte aynı şekilde yeşermez. Nimra'yı şu anda sevmiyor olsa bile evlendikten sonra sevecektir.
Peki eğer şu anda Nimra'yı sevmiyorsa neden onunla evlenmeyi kabul etti? Nimra'nın onunla mutlu olacağından emin misin?
Herkesin evlenmeden önce aşık olması şart değil Haris. Göreceksin. Gerçek aşk evlendikten sonra başlar.
Peki evlenmeden önce başlayan ve evlendikten sonra artan aşka ne diyeceksin?
Öyle aşklar şanslı olanların nasibidir. O Allah'ın hediyesidir. Dünyadaki herkes onu arar.
Bir dakika. Alo?
Merhaba. Nereye kayboldun? Kaç gündür sesin çıkmıyor.
Bir şey yok. Nimra'nın kayınvalidesi gelmişti.
Nimra'nın kayınvalidesi mi? Bir dakika. Nimra'nın evliliği kesinleşti mi?
Evet. Neden? Nimra sana bir şey demedi mi? Çoktan söyledi sanıyordum.
Hayır, sanırım sevgili eşin ona öyle bir ders vermiş ki artık benimle konuşmuyor bile.
Evet, çünkü Nimra benim kadar akıllı değil. Herkesin dediğine inanıyor.
Çok doğru. Ayşe'nin elinde olsaydı benimle görüşmene de engel olurdu zaten.
Hayır, hiç öyle bir şey yok. Ayşe seninle görüşmeme engel olmuyor. İyi arkadaş olduğumuzu biliyor.
Yanılmıyorsam şu anda Ayşe senin yanında Haris. Tamam peki. Şimdi telefonu kapatıyorum. Biz yarın görüşürüz artık. Tamam mı?
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Arayan Ayla'ydı. Ee, Nimra ile arasında bir sorun mu var acaba? Yoksa Nimra ona mutlaka haber verirdi. İstemeye geldiklerini bilmiyor.
Evet.
Niye, ne oldu?
Bu ikisinin arasında çözerler herhalde.
Hayır, anlat bana. Yani Ayla Nimra'nın senin yüzünden onunla konuşmadığını düşünüyor.
Ayla çok yanlış düşünüyor. Ayla senin hayatından uzaklaşmıyor çünkü beni kızdırmak istiyor.
Ne?
Yani bu benim fikrim değil, Nimra'nın fikri.
Peki sen de onun gibi Ayla'nın uzak durmasını mı istiyorsun? Ne dersin?
Evlendiği zaman zaten gitmesi gerekecek.
Teşekkür ederim, sen Nimra gibi yanlış anlamadın. İnan bana, eğer seni sinirlendirmek için benimle görüştüğünü düşünseydin ondan uzaklaşırdım. Ayla ile asla görüşmezdim.
Orada herkes çok mutluydu. Ama senin sıkıntın yüzünden okunuyordu oğlum.
Bir şey daha fark ettin mi? Ayşe çok mutluydu.
Ama ne ilgisi var? Ayşe'nin mutluluğu için mi bu evliliği kabul ettin?
Niye böyle şeyler düşünüyorsun anlayamıyorum anne.
Sorumu geçiştirmeye çalışma oğlum. Seni bu evliliği yapmaya Ayşe mi zorladı?
O beni zorlamadı. Sadece istediğini söyledi.
Demek onun hatırı için böyle büyük bir sınavı kabul ettin. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Allah'ın izniyle ben bu sınavı da atlatırım.
Kendini üzüyorsun. Kendine neler yapıyorsun böyle?
Anne, Ayşe hayatım boyunca ilk defa benden bir şey istedi. Onu geri çeviremem.
Peki senden canını da istese, canını da verir miydin oğlum?
Ben bütün hayatımı ona adadım. Ama hiç istemedi.
Ben de yıllardır ilk defa Ayşe'nin sana zulmettiğini düşündüm.
Seni bu evliliğe zorlamamalıydı. Bunu yapmamalıydı.
İlk defa Ayşe'nin beni bir şey istemeye layık gördüğünü düşündüm. Onun bana yeterince değer vermediğini zannediyordum. Ama yanılıyormuşum.
Ben bunu Ayşe ile konuşacağım. Böyle insafsızlık olamaz. Sırf kendi yuvası huzurlu olsun diye senin huzurunu bu şekilde bozmaya hiç hakkı yok.
Peki sorunca ne diyeceksin? Benim oğlum seni hep, seni hep sevdi mi diyeceksin? Nimra'ya değil sana aşık mı diyeceksin? Düğünü bir an önce yapmak istiyorlar anne. Sen nişan ve diğer merasimlere gerek yok de. Sadece düğün tarihi verilsin. Nimra'yı alıp gelelim.
Peki neden korkuyorsun? Kendi kararından vazgeçmekten mi çekiniyorsun?
Gerçekten. Sence Ayşe'ye verdiğim sözden dönebilir miyim anne?
Verdiğin karardan geri dönmen için dua edeceğim Feyzi. Çünkü mutsuz olmandan çok korkuyorum oğlum.
Bu dua değil beddua olur anne. Bana dua et ki hayatım boyunca Ayşe'nin karşısında utanacak duruma düşmeyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.